Yenge, ayva reçeli çok güzel olmuştu değil mi?
Hmm.
Bir şey soracağım. Sen ayva reçelini rende olarak mı yaparsın, doğrayaraktan mı?
Ben hiç yapmadım kızım.
Ayva reçeli.
Evet.
Hiç yapmadın.
Hiç yapmadım.
<laughs> Ya bu yaşa kadar hiç ayva reçeli yapmadın.
Ne varmış benim yaşımda? Ha? Yaşımda ne varmış Makbule?
Hiç yenge, ben öyle... Yani ayva reçeli mevzu bahisinde öyle bir laf ettim. <clears throat>
Makbule, hı. Evladım sen kendi dairene gidip kendi evinden biraz meşgul olsan bak bakalım Sacit'e gitmiş bir dükkana.
Ha, ben bir Sacit'e bakayım.
Ya. Alo? Ay iyi günler efendim. Ee, Avrupa yakasından Fatoş Hanım'ı rica edecektim.
Alo. Aa merhaba canım. Senin aradığını çaktırmayayım mı?
Kim arıyor ya?
Dur ayol. Aslı odada zaten duyamaz. Ne için istiyorsun? Kırışıklık mı? E botoks yaptır.
Ha ben onu duydum da tam olarak ne olduğunu anlamadım. Hay böyle ameliyat gibi bir şey değil değil mi? Ha? İğne mi yapıyorlar? Ha. E peki ne kadar zamanda iyileşiyor insan Fatoş? Ha anladım. Peki bunu böyle iyi bir yer biliyor musun bu, bu işi yapabilen? Ah, iyi günler efendim. E ben telefonunuzu Fatoş Hanım'dan aldım. Evet. <laughs> e, botoks yapıyor musunuz bu kırışıklıklar için? Ay çok acıyor mu? Ha? Ha anladım. E peki tamamen genç bir görünüm veriyor mu sizce? Yani yani insan kaç yıl gençleşiyor sizce? Ha, anladım. Peki ne zamana randevu verirsiniz? Bugün. E, olabilir. Ha hakikaten. Ay tamam kaçta?
Tahsin!
Hı, geldi mi hayatım? Ya yakın gözlüğüm yok ortalarda. Ben diyorum ki gideyim doktora da göz doktoruna bir baksın. Çünkü bayağı ilerledi gibi geliyor. Ay ne oldu?
Ne?
Saçta bir şey mi oldu?
Yo.
E, niye öyle bakıyorsun İfo?
E, ben de bir değişiklik görüyor musun?
Görüyorum.
Nedir?
Hayalet görmüş gibi bakıyorsun.
Ay aşk olsun. Kırışıklıklarıma bak.
Bak bakayım.
Nerede?
Yok.
E tabii yok. Çünkü botoks yaptırdım. Bütün kırışıklıklar gitti.
Daha önce var mıydı ki? Ne yaptırdım dedin?
Botoks, botoks.
Ha.
Böyle iğne yapıyor. Her neyse kırk yaşıma geri döndü.
kırk yaşında böyle miydin? Vallahi hatırlamıyorum. Dur, yani sen suratına güzelleşmek için bir şeyler yaptın yani öyle mi?
Beğendin mi?
A, tabii. Çok güzel olmuş. De- değişik olmuş yani.
Ay çok sevindim vallahi beğendiğine. Şu anda ne kadar keyiflendim bilemezsin.
Pek öyle görünmüyorsun ama.
E, yan etkisi şekerim, mimik falan yapamıyorum. A- ama vallahi de billahi de şu anda çok mutluyum.
Tamam inandım da gene de hislerini sen bize söyle. Çünkü ben yüzünden anlayamıyorum. Böyle hep hayalet görmüş gibi bir ifaden var.
Aşk olsun Tahsin. Yüzünden belli olmuyor ama şu anda çok üzüldüm ve çok kırıldım.
Ha, latife ediyorum canım. Hayalet görmüş ama yani otuz beş yaşında genç bir hanım hayalet görmüş gibi.
Ay şimdi çok sevindim.
Hep böyle söyle ama. Çünkü anlayamıyorum yüzünden bir şey.
Ha.
Aman ne olmuş böyle? Bakamadım yüzüne.
Baktım. Çok neşeliyim, heyecanlıyım.
İyi akşamlar. Aman! Ne oldu?
Yok bir şey. Her şey çok güzel.
Hayır efendim, siz bayağı böyle bir şok falan geçirmiş gibisiniz ya.
Anne sen botoks mu yaptırdın?
Evet.
Ha. Aa, şimdi anladım. Neden bu kadar genç göründüğünüzü.
<laughs> Ay şu anda çok mutlu oldum. Ama çaktırmıyorum.
İyi. İyi. Anne, e, Makbule hazır mı? Biz e, birlikte bir yere çıkacaktık da.
Kim kim çıkacaksınız?
Arkadaşlar, biz, Cem, ben, e, arkadaşlar, Makbule, <clears throat> Burhan Bey falan hep birlikte.
Ha ha. Çok iyi. Aslında yüzüme hınzır bir ifade vermek istiyorum ama yapamıyorum. Anladınız siz onu.
Tabii tabii anladık. Ya anneciğim niye bu botoks yaptırdınız siz? Ne gereği vardı?
Hadi çıkıyor muyuz? Yenge ne oldu? Ay ölümü gel söyle ne oldu? Ha?
Tahsin! Ne seyrediyorsun?
Hiç e, televizyona bakıyorum biraz. Sen içeride değil miydin? Ben buradayım diye buraya gelmek mecburiyetinde hissetme kendini. İstersen sen de içerideki televizyona bak.
Aa, beni istemiyor musun?
Aa, ne münasebet canım. Ben maç seyrederken sen sıkılma diye şey ettim.
Ha. Tahsin!
Efendim?
Ay niye yüzüme bakmıyorsun?
Aa, niye bakmayayım canım? Ne güzel kırışıksız, gencecik olmuş karım. Da bu, bu meret gözlük net göstermiyordu. Onun için şey ettim.
Sacit de yok kaç gündür. Geceleri hep dışarıda yiyor, nedir? Hay suratından belli olmuyor ama bayağı endişeliyim yani.
Vallahi hep arkadaşlarıyla buluşuyor galiba. Neyse ben maçı seyredeyim.
Ellerim çok bakımsız değil mi?
Efendim?
Ellerim diyorum bakımsız. Manikür lazım.
Hmm.
Sen de fark ettin değil mi?
Hmm.
Tahsin.
Efendim?
Hayır, niye komple yatmak istiyorsun Tahsin?
Anacığım rahat ederim diye öyle şey, şey ettim. Takma kafana sen, yat uyu.
Ay ne demek rahat ederim Tahsin? Şu anda ay kaşlarımı çatıp alnımı karıştırmak istiyorum ama yapamıyorum.
Hayır yorgunum. Horlarım falan rahatsız olursun diye. Senden ilgisi yok. Bak ne, ne güzel işte böyle uyurum ne güzel.
Gittikçe benden uzaklaşıyorsun. Şu anda ağlamaklıyım ama bir şey belli olmuyor tabii. Anlaşılmıyor yani.
Ya ağlamakla olmana falan gere, gerek yok ya. Senden ilgisi de yok. Bak ne güzel işte. Ya, yatar uyurum burada. Hadi iyi geceler.
<laughs>
Aman yarabbi. Ya hep böyle mi kalacak bunun suratı? Soramıyor da insan.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.